Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz arkadaşlar? Arkadaşlar biliyorsunuz Orta Doğu ve Balkanların en çok izlenen kanalı olarak birinci sıradayız. Afrika çöllerinde şu anda ilk ikideyiz. İlk üçte diyebiliriz. Yani ilk 3-2 arasında gidip geliyoruz. Orta Doğu'yu söylememe gerek yok. Yani her neyse arkadaşlar. Bugün şey gelmiş. Mia. Mia Part 1. Şimdi ben ilk önce şöyle bir şey söyleyeceğim ben size. Paketlerimizi alacağız. Öncelikle şöyle şuraları bir toplayayım. Evet, buralar gelsin. Şu an bizde 10 kaç kişi basmış? 6 kişi basmış. 9 kişi de 5 kişi basmış. 9. Benim durumuma bir bakalım. Şöyle bir bakayım. Benim durumum da içler acısı ya. Vallahi yani arkadaşlar bildiğiniz gibi değil. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Yani şöyle bir saniye peti de açalım. Açtık. Şunu bitirelim. İnşaat hızlandırması bitti. Şimdi şöyle diyorum ki basayım. Değil mi? Ne gidiyormuş? 30 tane. Yani yeni nane. <laughs> Ya abi ağlamak istiyorum ya, yemin ediyorum. Şöyle bastım. Bastıktan sonra da gene bir inşaat hızlan 5 gün mü istemiş? O ayıptır ya. 5 gün nedir abi? Valla bence büyük ayıp dönüyor şu anda burada. Şurayı da toplayalım. Topla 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 topla. Vallahi akıyor akıyor ha. Yemin ediyorum. Her neyse. Ne oldu şimdi burada? Fırını bastık şimdi. Askerlerimizi de toplayalım. Şöyle topladık topladık. Bayağı ateş kristali istiyor arkadaşlar. Siz olun. Bayağı bir ateş kristali biriktirin bak. Ben size söyleyeyim. Şuraları toplayalım. Maşallah akıyor ya. Ne oldu şimdi? Kaç tane verdin? 2 tane. 2 tane bizim bir işimize yaramaz ki abi. Oo, 3 tane 3 tane ver ver. 3 ver, 3 çarpı 3 3 ver ya. Bak 1063'e indi. <laughs> Bir saniye dur. Şunu hızlandıracağım. Tamam. Şöyle. Bir 30'da tamam. Şöyle bastım arkadaşlar. 9'a vururuz vururuz. Sıkıntı yok. 9'luk bir şey yok. Önemli değil yani. 9'u yapacağız. Sadece hızlandırmıyoruz şu an için.
Ne yapıyoruz? Şurada Mia gelmiş. Mia'nın şeylerini alalım. Bir de size bir şey söyleyeceğim. Bakın örnek veriyorum. Şimdi 49 dolar yani 50 dolar olanı 340 tane veriyor. 2 gün boyunca hani çok fazla bütün paketleri almayacaksanız 2 gün boyunca 49 dolarlık mesela örnek veriyorum 340 tane artı bir 340 tane alacağız ya mesela. Bu şekilde alırsanız arkadaşlar yarın da 350 dolardan 340 tane alırsanız mesela şu anda 100 dolara 550 tane ya. 2 günü üst üsteki işte 49'luk paketi alırsanız 300 680 yapar. Burada da 550 yapar. Yani mantıken baktığınız zaman sizin yerinizde olsam 680 bir de şu 5 dolarlıktan alırım 780 kart yapar arkadaşlar. Daha mantıklı yani 2 gün üst üste bunu yaparsanız 780 kartla bir şeyler yaparsınız. Yani ben öyle bir yapayım. Biz bunu aldık. Evet arkadaşlar şu anda bunu aldık. Yarın da diğerini alacağız. Bu ateş kristali almamız gerekiyor. FC10 için. Hatta bunu da alalım. Şimdi 969 tane var. Yarın part 2'de görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar tekrardan selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Şimdi bugün ikinci parta girdim. Tabi şimdi şöyle sayısız pazar da açıldı. Şimdi buradan 14 50 diyelim. 100 250 diyelim. Şöyle 500 1200 ortalama 2500 tane ateş kristali var burada. İşte mesela tabi sandıklar, hızlandırmalar. Bunlar bir de şöyle burada da 360 tane sandık var falan filan. Yani mantıken ben şey düşünüyorum şimdi. Mantık. Mia'nın Mia Fal Kulübesi'nde kart mı almak daha mantıklı yoksa sayısız pazar mı almak daha mantıklı? Şimdi ilk önce biz zaten dün aldık kartlarımızı. Ben şimdi buradan Mia'yı oynayacağım. Tamam mı? Bakalım ne elde ediyoruz, ne oluyor, ne bitiyor. Ona göre Kar zararı karşılaştırıp operasyon yapacağız. Şimdi şu anda 657 tane ateş kristali var elimde ortalama. Şimdi bu 657 tane var. Okey. Her şey okey. Şimdi başlayalım. Başlayalım. Ateş kristali seçelim. Tamam mı? Seçtim. Tamam arkadaşlar. Şimdi zaten stilimiz belli. Zaten 6'ya kadar basacağız. Çıktı çıktı, çıkmadı. Zorlamayacağız arkadaşlar. Yani işimiz olmaz. Kaç oldu? 6. Son 6'yı da vuruyorum. Ardından bitiyor zaten. 130'u aldık zaten arkadaşlar. Sonraki tura geçiyoruz. Sıfırla ücretsiz. Tamam. 650 taneydi değil mi ateş kristalimiz? Evet, 650 tane. Tamam. Şöyle bastık. Hesap kitap yapacağız. Ne kadar kardayız, ne kadar zarardayız falan. Tamam. Gene 130'umuzu aldık. Şimdi geçiyoruz. Sonraki tur. Ücretsiz sıfırlayabilme hakkımız var. Çarpı 5'lerde falan sonuna kadar gideriz arkadaşlar. Şu anda burada bizim tek yapmamız gereken az kartlarla operasyon yapmak. Öyle söyleyeyim size. Bunu sıfırlamam gerekiyor. Çıkmadı zaten. Evet, çarpı 7 geldi arkadaşlar. Çarpı 7 geldiği zaman sonu no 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 sıfırlamıyoruz. Sonuna kadar gidiyoruz arkadaşlar. Sonuna kadar gideceğiz. Şimdi şöyle alışılmış çarpı 2 geldi. Sağlık olsun. Sorun değil. Daha çarpı 5'imiz duruyor. Şöyle bastım. Şunu da alalım. Aha. Şimdi burada şans faktörü devreye giriyor. İnşallah zaten diğer kutuyu da açacağız yani. İnşallah çıkar. Ben burada en sağdakine basacağım. Ya zaten bence sistematik atıyor. Yapacak bir şey yok. En sağdakine basacağım. Çarpı 5 gelirse çok büyük kâra atacak beni. İnşallah çarpı 5 gelir. Hadi gençler. Bu videonun şansına, uğruna şu sağdakini uğruna gelmedi. Demek ki uğursuzmuş. Sonraki tur devam ediyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şans artık yap. Oyun bu yani. Oraya tıklasam belki orada çıkacak. Sistemsel bir şey de olabilir bu. Ben tam net emin değilim yani. Yani bu kadar da şanssızlık olmaz değil mi? Çarpı 2. Hadi ver. Tamam, sıfırlıyoruz arkadaşlar. Eğer zaten ölçeceğiz, biçeceğiz. Mia Fal Kulübesi bence şu an sayısız pazar daha avantajlı. Ben öyle düşünüyorum. Bence.
Şu an burada ne var? Tamam, sıfırla abi. Sıfırlıyoruz madem, yapacak bir şey yok. Evet, başlayalım. Hızlandıralım. Şans abi. Orada çarpı 5 gelmesi gerekiyordu yani. Çarpı 2 basacağız mecbur. Sıfırla abi. Belli bir seviyeden sonra sıfırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa kart mart dayanmaz yani. Ben zaten onu da bile denememem gerekiyordu da. Denedik artık. Son bir tane bitti. Sıfırla. Evet. Yani şu ana kadar bence boş geçti yani. Çarpı 2 ne verir bize bilmiyorum. Deneyeceğiz artık ya. Tamam, sıfırla. Sıfırlayalım. Bu şekil yapmazsak kart mart dayanmaz. Son. Tamam, sıfırla abi. Şans. Şans, şans, şans. Şans da değil aslında. Ya yani işte bir tane daha verdi. Sonraki. O çarpı 5 gelseydi şu an çarpı 7 gene geldi. Şu an kârda olurduk arkadaşlar. Yani bence kârlı olurduk diye düşünüyorum. Yani 5K şey geldi. Çarpı 2 geldi zaten. Her neyse şöyle basıyorum. Şunu da açıyorum arkadaşlar. Şöyle bastım. Şu inşallah çarpı 5 gelmez yani. Heh, geldi. Tamam, çarpı 5'i aldık artık yani. Yapacak. 650 geldi. Sonraki tur. Ya iyi ki geldi çünkü yani bence yani mantık olarak baktığınız zaman yani şu an o da gelseydi bu da gelseydi 1000 kaç yapıyordu? 560 1120 yani mantıken ne var burada? Çarpı 2 var. Mantıken yani gene hani çarpı 2 gene geldi. 10 sıfırla. Mantık olarak gene iyi bir şey olurdu ama şu an iyi bir şey mi bilmiyorum yani. Şu an zarar arkadaşlar. Öyle söyleyeyim ben size. Mia mahvetti bizi Mia. Bitti bitti. Sıfırlıyorsun. Direkt sıfırlayacaksın. Burada ne var? Çarpı 7 tekrar geldi arkadaşlar. Şimdi tekrar sıfırlıyoruz. Yani aslında burada güzel var. Yani çarpı 5 30 geldi.
Sonraki tur. Yok, bitti yani. Bunu yürütmenin daha da anlamı yok. Ah, çarpı 6 var. <laughs> İyi, çarpı 6 da bize uyar arkadaşlar, değil mi? Şöyle. Ben her zaman bu şekil gidiyorum ya. Yapacak bir şey yok. Tam şöyle yapayım bari. O çarpı 4 direkt. Abi burada ben ne yapayım ya? Şöyle bir bakayım. Aa, full ateş kristali kalmış. Bir de çarpı 2'yi açıyormuşum. Bence çarpı 2 burada. Evet, doğru cevaplamışım. 6 ya 60k alacağız ya 30k. Ben çarpı 2 buradaysa, çarpı 4 en aşağıdaysa büyük bir ihtimal şurası 130, çünkü çarpı 2'den vuracaktı bize. Gördünüz mü? Evet. Yani bize çarpı 2 vuracaktı oradan. İyi oldu yani. Biz alttan üstten gittiğimiz için oyununu bozduk daha doğrusu diyelim. Anlayan anlamıştır zaten. Şöyle tekrar aynı şekilde 8 6 ile mevcut 6 ile sıfırlıyor. Sıfırlayalım. Tamam. Şimdi buranın mantığını şöyle size anlatayım arkadaşlar. Şimdi 1, 3, 3. Şimdi 4. Tamam mı mesela? Gelmedi değil mi? Zorlamayacaksın. Artık 1, 2, 3, 4, 5 de gelmediyse 130 kristali yakalamadıysanız zorlamanın bir anlamı yok. Geçeceksiniz abi orayı. 1. Şöyle. Şu. Gelmedi abi. Örnek veriyorum. Sıfırlayacaksın abi. Başka çaren yok. Çünkü diğer türlü diğer avantajları kaçırıyorsun. Tamam. Şöyle benim her zamanki taktiğim bu. Ne var burada? Yok abi. Ücretsiz sıfırlıyoruz. Tekrar çarpı 7 geldi. Şimdi çarpı 7 geldiği zaman sonuna kadar gitmek zorundasınız. Yani çarpı 5'i çıkarırsanız ilk etaplarda mesela 1, 2, 3 seferde onu mecbur atlarsınız. Ben bu şekil gideceğim tekrar aynı işte çarpı 2 geldi. Tamam, bu çarpı 2 boş abi. Büyük bir ihtimal çarpı 2 buradaysa. Şimdi o nerede olabilir? Şurada olabilir. Yok, değilmiş. Şu. Arkadaşlar biz bunu bulduysak sonraki tur abi. Ama güzel şeyde bulduk tekrar. Yani o kadar da kötü değildi yani. Tamam. Çarpı 1'de daha bulmadık. Hiç bulmadık bugüne kadar. Yani şöyle buz basacağım gene. Şu. Bulduk, çarpı 2'de bulduk en azından. Bu da güzel, avantajlı.
Tekrar sıfırladık. 650 tane vardı ateş kristalimiz. Şu anda kaç tane ateş kristalimiz var bilmiyorum. Bir de ateş kristaliyle ilgili bu pro arkadaşların birkaç tavsiyesine ihtiyacım var. Tamam. Şöyle. Ben çizgimi bozmuyorum. Hep aynı şekil gidiyorum. Fark ettiyseniz. Ne bu? Tamam, sıfırla abi. 6 kart istediği zaman neydi bu? Çarpı 2'ymiş. Tamam şöyle. Çarpı 2 geldi. Mecbur oynayacağım yani. Bu çarpı 2 buradaysa ateş kristali büyük ihtimal buralarda mı? Ah, 16 saat verdi. Tamam, sıfırla abi. Hiç uğraşmayalım. Uğraşmaya gerek yok. Çarpı 7'de falan uğraşırız ama şu an için şöyle aynı abi. Bende şey bit bak bak. Hop çarpı 2 mi? Yapma bunu bana. Abi ateş kristali nerede olabilir arkadaşlar? Hemen bir şey söyleyin bana. Yani büyük bir ihtimal şurada mı? Neyse sizi hiç uğraştırmayacağım. Bulamadık. Hayır olamaz. Ama burası çarpı 7'yi hak ediyordu. Neyse. Devam ediyoruz. Şimdi şuna vurdum. Buna vurdum. Çarpı 2. Çarpı 2. Çarpı 2. Çarpı 2. Yapma bunu bana Niyazi. Yani bilmiyorum niye böyle ateş kristali istediğim yerlerde çıkmıyor benim. Şuraya basacağım bu sefer. Neyse olmadı. Hadi bir çarpı 7 daha falan, çarpı 8, çarpı 10 yok mu ya? Yok mu? 10, 10, 15, çarpı 15, 20, 100 yok mu ya? Ya değişsin abi, bu ne ya? Aha. Bu da çok güzel tatlı oldu. Bu çok efsane bir şey oldu. Bedavadan gibi bir şey oldu bu. Arkadaşlar çarpı 5. Nefeslerinizi tutun arkadaşlar. Şimdi her zamanki gibi sistematik bir şekilde şu şekil, bu şekil, bu şekil çarpı 3. Ne bu? 0 ile 10. No no, 0 ile 10 değil. O, buradan sıfırlayalım. Tamam. Daha fazla gitmenin bir anlamı yoktu orada arkadaşlar. Yani bana kızmayın. Tamam mı? Şu şekil, bu şekil çarpı 2 yapma. Geçen sefer de burayı denemiştim. Tekrar deneyeceğim. Şimdi yani ben diyorum bir güzellik yapar belki.
6 sıfırla. Çarpı 6 geldi arkadaşlar. Burada biraz mantık yürütmemiz lazım. Çarpı 2 geldi. Kaçtı? 6. Çarpı 4'ü yakalayabilir miyim? Yok. Daha 4 var. Bir saniye. 4 de buradaymış. Ver abi. Ver abi ver. Ver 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 ver. İşte bu. Çok iyi oldu bu. Çok iyi oldu. Bu bak bu iyi oldu. Çok güzel oldu. Ha 6 aldın ha çarpı 4 aldın. Yani iyidir yani. O kadar kötü değildi yani aldığımız. Şöyle. 6'da sıfırlıyoruz. Bir de direkt 130'u alıyormuşuz arkadaşlar. Yani direkt o. Şimdi 130 nerede olabilir diye düşünüyorum. Az önce hemen şurada olabilir mi? Yok, olamazmış demek ki. Tam sıkıntı yok ya. Şöyle 6 ile sıfırlıyoruz. Fazla zorlamayacaksın. Zorladığınız an kartlarınız tükenir arkadaşlar. Tamam, 6 ile sıfırlıyoruz. Şimdi şöyle. Şöyle. Tamam, çarpı 2 çok güzel oldu. Yani ben burada olabilir diye düşünüyordum. Olmadı. Devam et. Tekrar devam ediyoruz. Çarpı 2 geldi. Şimdi bu nerede olabilir arkadaşlar? Ya ben çok yukarılarda denedim. Bence yukarıda değildir o. Şurayı denemek istiyorum. Neyse, çarpı 20 geldi. O da bir şeydir. Sıfırlayamıyoruz da. Buralardan kart geliyor mu? Geliyormuş. Şuradan kartlarımızı alalım. Başka kart var mı? Yok, buradan sadece sıfırlayabiliyoruz anladığım kadarıyla. Sıfırlayalım. Çarpı 2. Hadi direkt ver. 8 saat tatlı, o da fena değil. Şimdi kar zararlarımıza bakacağız arkadaşlar. Ne olmuş? Mesela burada çarpı 5 katı, 6 katı demiş, 4 katı demiş. İşte falan filan. Şimdi Joker Türk mü arkadaşlar? Bir dakika, bu arkadaş Türk mü?
Her neyse ona cevap vereceğim. Şimdi şeye bakacağım. Kar zararımıza bakıyoruz şimdi arkadaşlar. Bu buradan ne oldu? 3916. Şu anda 3916 tane ateş kristalimiz var. Ne diyorsunuz? Şimdi ben ortalama 650 tane vardı. Yani ortalama 3300 falan ateş kristali aldık. Yani sizce iyi mi kötü mü, iyi mi? Bak bir de 22K elmas da gelmiş onun yanında. Hızlandırma falan gelmiş mi? Bir şeyler gelmiştir illaki. Bakayım. Yani gelmiş arkadaşlar. 1800 buradan da biraz gelmiş falan filan. Şimdi ortalama 3000, şimdi şeye bakalım, pardon özür diliyorum. 3300 gelmiş. Şimdi biz sayısız pazar aldığımızı düşünelim. Sayısız pazarı aldığımızı düşünelim. Özür diliyorum. Şimdi buradan 14, 42 daha 56, 126, 266, 300, 400, 500, 700 daha 1200, 1400 daha 2600 tane ateş kristali veriyor arkadaşlar. 600, 2600 tane ateş kristali veriyor. Artı 360 sandık, 460, 540, 640, 700, 730 tane de sandık veriyor. Çok iyi bu arada, ben size söyleyeyim. Bu arada 730 tane sandık çok iyi. Mesela diyelim ki burada var mı? Yokmuş. Burada olsaydı bu var mı? Yok. Normalde sandıklar 240, 300 mü veriyordu? Öyle bir şey veriyordu. Tam net bilmiyorum. 240, 250 tane, yani 750 tanesi falan o paralara, yani 100 dolara alıyoruz yani. Öyle söyleyeyim size. Birlik sağlığı, birlikte öldürücülüğü lazımdı bana. Gelmiş, çok güzel oldu bu. Tiran'da falan lazım olacak. Yani arkadaşlar olay bu. Gördüğünüz gibi ortalama 3300 tane falan aldık. Yani şansımız biraz daha iyi olsaydı ilk o çarpı 5'te alsaydık orayı da, burası ortalama şu anda 4500 tane yakın olacaktı. Şans dediğim gibi iyi oldu. Aslında fena olmadı. 3300 tane falan aldık. İyi oldu. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Ama bu sayısız pazar şu an çok avantajlı. Hızlandırma veriyor, sandık veriyor. Bu tepe gelişmesi Tepe bileşenini bile hesaplamadım zaten. Var yani iyi kötü onu da veriyor. Mesela şu ileride bakayım ne kadar, 20 tane yok yetmez. 40 tane. 60 tane de öyle verse 100 tane. Pardon, bir de buradan ilerisi de alınmaz arkadaşlar. Ben tavsiye etmiyorum. Yani balinaların tuzağa düşürmek için, hani ekstra paket aldırmak için yapılan bir şey. Ben tavsiye etmiyorum. Almayın. Buraya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Şuraya kadar. Bak tam şuraya kadar hizaladım bur. 100 dolarlı da alıp hepsini alabilirsiniz. Gayet uygun olur. Ben size sadece şu soruyu soracaktım arkadaşlar. Şimdi burada çarpı 50 diyor ya. Yenilenmeyi beklesem mi iyi yoksa direkt çarpı 50 ile şey yapayım mı? Yani orada mesela 20 ateş kristaliyle de alabiliyorsunuz ya. Nasıl yapayım? Mantık olarak siz bana önerebileceğiniz bir şey varsa videolarda, yorumlarda belirtin. Arkadaşlar belirtirseniz memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum size. Mia Fal Kulübesi böyleydi. Devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin arkadaşlar. Bir de aslında bu sayısız pazar Mia eğlenceliydi. Bu sayısız pazarı mı alayım? Yoksa Mia'ya devam mı edeyim? İşte arada derede kaldım arkadaşlar. Yani Mia'da oynasak ortalama dediğim gibi 3000 tane daha alabiliriz. Ama orada da şimdi baktığım zaman 2600 de oradan da garanti alacağız zaten 2600 tane. Ortalama bizim elimizde kaç tane ateş kristali olacak? Şu an 4000 tane var. 6600 falan olacak burası. İyi kötü bizi götürür, bir noktaya vardırır yani. Sonrasında tekrar şey yaparız. Ya da Mia'yı tekrar vuracağım. Bir de sayısız pazardan da tekrar alacağım falan filan. Ama şu an hızlı hızlı acele etmenin bir anlamı yok. Biliyorsunuz ben o hataya düşmeyeceğim. Birden fırını komple hepsini yükseltmeyeceğim. Zaten 9 yapabileceğiz yani. 9'dan yana sıkıntımız yok. 9 olduktan sonra diğer tarafları da yavaş yavaş bir şekilde hızla yükseltip ona çıkaracağız açıkçası. Videomuz bu kadardı. Eğer ki sayısız pazarı falan alırsam da ona ayrı bir video yapacağım. Şu an kararsızım. Ne yapacağımı bilmiyorum. Biraz düşündükten sonra ona göre karar veririm. Ya da büyük bir ihtimal yani yarın alabilirim bunu. Şu an için öyle bir düşüncede değilim. Bakayım şöyle bir saniye. Aslında yarın da çok yoğun işlerim var. Alamam ben bunu yarın. Alırsam da sessiz alırım. Videosunu çekmem diye düşünüyorum. Neyse, karar veririz, ona göre bir şeyler yaparım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bay bay.